Hakan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ekran başındaki sevgili seyircilerimizden şunu rica ediyorum. Ağrın varsa dizinde, belinde, boynunda lütfen bizi dikkatlice dinleyin. Geçen hafta hatırlarsınız bir seyircimizi Hakan hocamıza teslim etmiştik. Kendisi 65 yaşında sevgili Rasim Bey burada ağrılarla programımıza başvurdu. Omuz ağrısı vardı değil mi?
Evet, omuz ağrısı vardı, boyun fıtığı kireçlenme vardı, bel fıtığı vardı.
İltihaplanma vardı.
Bayağı bir çoklu ağrıları olan bir kompleks bir durumdaydı.
Rasim Bey burada. Alalım mı ilk önce Rasim Bey'i?
Tabii ki.
Rasim Bey'e bir soralım nasıl olduğunu.
Aynen.
Daha sonra ekran başındaki seyircilerimizin derdine derman olacağız. Hoş geldiniz, merhabalar, buyurunuz.
Buyurun Rasim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Sizi şöyle hemen dönelim. Geçen hafta burada ağrılarla hocamızla tanıştınız ve bir tedavi sürecinden geçtiniz. Neleriniz vardı ve şimdi kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Vallahi öncelikle kendimi gayet zinde ve mutlu hissediyorum. Bende boyun fıtığı vardı hatırlarsanız.
Nedir belirtileri vardı? Sizi nasıl zorluyordu?
Boynumu çeviremiyordum, eğilemiyordum, çoraplarımı giyemiyordum, gömleğimi giyemiyordum, tıraşımı olamıyordum.
Hı hı.
Kolumu kaldırıp özellikle sol kolumu tıraşımı olamıyordum.
Şu an nasıl hissediyorsunuz ve
Otobüste tutunamıyordum.
Şu an nasılsınız?
daha önce yapamadığınız, şu an yapabildiğiniz neler var? Belirgin bir şekilde hayatınızda ne değişti?
Daha önce yapamadığım, eğilemiyordum, çorabımı giyinemiyordum.
Bir gösterin iyice.
Şimdi işte gayet rahat tek ayağımın üzerinde çorabımı giyebiliyorum, gömleğimi giyebiliyorum, tıraşımı olabiliyorum.
Hı hı.
Elimi kolumu kaldırıp toplu taşımada
Kolunuzun hareketi.
Bir dakika arkadaşlar, ne istiyorsunuz? Beyefendi konuşuyor ve dikkatini dağıtıyorsunuz. Mikrofon istiyorsunuz. Getirin mikrofonu. Bu mu? Hangi mikrofon düzeltilecek? Hakan Hocam çok affedersiniz. Buyurunuz, düzelttik.
İyi mi?
Yani birisi konuşurken böyle böyle yapıyorsunuz. Yani dağılıyor. Her şey dağıldı şu anda. Çok özür dilerim. Siz sağlıklı mısınız artık?
rica ederim. Gayet sağlıklıyım, gayet mutluyum.
Bir alkış gelebilir mi beyefendiye ve Hakan Hocam aynı zamanda?
Tabii ki biz.
Şimdi neye dikkat etmesi gerekiyor?
Şimdi şöyle Nur Hanım, ekran başındaki izleyicilerimiz de şimdi kompleks kronik vaka ağrısı vardı Rasim Bey'in. Yaşı 65 olmasına rağmen fiziksel, ruhsal ve psikolojik olarak ciddi bir fark oluşturduk. Ne kadar bir düzelme kendinizde hissediyorsunuz Rasim Bey? Bunu da merak ediyorum öncesine göre.
Abi şöyle söyleyeyim, bütün şikayetlerimin aşağı yukarı %90-95'inden kurtardım.
Süper.
Yani
Müthiş bir gelişme.
Tabii yaşına rağmen inanılmaz bir fark.
elbette.
Yani biz bu farkı bir de kısa sürede oluşturduk. Bir haftalık bir tedavi periyodundan bahsediyoruz. Terapiye girdi. Birkaç seans yaptık kendisiyle. Omuzdaki ağrısı yok denecek kadar geçti. Beldeki ağrımız ne durumda onu da soralım.
Hiç kalmadı. Şu anda hiç kalmadı.
Hiç yok. Boyun?
Boynumda da hiç kalmadı.
Peki o zaman biz sevgiyle uğurluyoruz sizi.
Çok iyi yani.
Sağlıklı günler diliyoruz ve ben teşekkür ediyorum.
Size ve Hakan Bey'e çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Geçmişler olsun.
Sağlıklı günler. Hakan Beyciğim çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek efendim?
Hakan Bey geçen hafta ne dedi hatırlıyor musunuz? Hakan pençesi var dedi.
<laughs> Ben hastalarımı böyle iyileştiriyorum dedi. Şeyi sormadım, geçen hafta sormuştum. Siz osteopat ve fizyoterapistsiniz.
Evet.
Siz hastaları ameliyatsız kendi yöntemlerinizle farklı şekillerde tedavi ediyorsunuz. Değil mi?
Aynen öyle. Şimdi şöyle iğne yok, kesme biçme yok, herhangi bir side effect dediğimiz İngilizcesi yan etkisi yok. Dolayısıyla güvenli bir şekilde şimdi az önce Rasim Bey'e de sorduk. Daha önce kaygıları olduğunu, bu tedavilerden korktuğunu belirtiyordu. Ama başladıktan sonra bütün bu kaygılarının geçtiğini de ifade etti.
Peki bunların riski var mı? Bu manuel terapinin?
Hiçbir risk yok. Aması var eğer eğitimini almışsa. Yani biz mahalle arasında çıkıkçıya, kırıkçıya, sınıkçıya gidersek başımıza ne geleceği belli değil. Felç kalma riskiyle baş başayız. Aman diyelim bu konuda tedbirli olmamız lazım. Ama eğer diplomalıysa, eğitimini almışsa güvenerek gidebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok.
Şimdi Rasim Bey'den dinledik. Kolaylıkla bütün ağrılarının geçtiğini söyledi. Bir hastamız daha var.
Evet.
Ben yine kendisini size emanet etmek isterim.
Tabii ki, memnuniyetle.
Ayhan Bey öğretmen. Ayhan Beyciğim hoş geldiniz. Buyurun sizi buraya alalım. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Yok, merhabalar.
Merhaba, merhaba. Şöyle oturabilir misiniz lütfen?
Hoş geldiniz.
Seyircimiz yüzünüze dönük bir şekilde. Tamam. Buyurunuz Hakan Beyciğim, siz de hastamızın yanına geçelim. Ayhan Bey, şikayetlerinizi öğrenebilir miyiz?
Ben hem boyun fıtığı hem de bel fıtığı rahatsızlığı yaşıyorum.
Ne zamandan beri var bu ağrılarımız?
Bel ağrım yıllardır var. Boyun ağrılarım da 1-2 yıldır.
Kolda uyuşma var mı boyundan vuran?
Evet, kolumu yani hissetmeyeceğim derecede ağrılarım oluyor.
Tutulma oluyor mu peki?
Boynumda tutulma da oluyor.
Tutulma da oluyor.
Gece uyuyamıyorum çoğu zaman.
Peki sizi en çok hangi hareketler kısıtlıyor veyahut gün içinde neyi yapamıyorsunuz da kendinizi bu konuda eksik hissediyorsunuz hem de moralmen olarak düşük oluyorsunuz.
Evet, belimdeki ağrılar zaten bütün hareketlerimi kısıtlıyor. Hemen hemen hiçbir şey yapamıyorum, işe gidemiyorum.
Hı hı.
15 gün falan işe gidemediğim oluyor.
Şöyle ayağa kaldıralım sizi. Ben kameraya sırtım dönmemiş olurum. Bana doğru dönün. Hemen bir bakalım hangi tarafa doğru uyuşmalarımız vuruyor. Bir bakalım kas gücümüze. MR çektiniz mi?
Evet.
Tamam. Onlara da devam ettiğimizde bakacağız. Şöyle bir tutalım. Kas gücümüze bakacağız şimdi. Tutun böyle. Bu manuel kas testi. Evet, bir kas azlığımız var. Hangi hareketleri şöyle bir kaldıralım. Renci nasıl?
Sol kolumda hiçbir şey yapamıyorum.
Hiçbir şey yapamıyoruz peki. Belin durumu nasıl? Sırtınızı bana dönün. Belde bacağa vuran bir uyuşma vesaire bir şey var mı?
Bacağıma vuran bir uyuşma yok ama hiçbir şey yapamıyorum yani atak döneminde.
Hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Evet.
Peki şöyle bir dönmemize bakalım. Burada ağrı tetikleniyor mu?
Biraz.
Biraz. Peki. Diğer tarafta var mı şey?
Burada daha az.
Burada daha az. Eğilmelerimiz nasıl?
Şu an eğilebiliyorum ama dediğim gibi o ağrı döneminde hiç eğilemiyorum.
Dönün şöyle kameraya doğru. Yok, tam olarak dönün. Tam olarak dönün. Ağrı döneminde atak olur. Peki hemen ilk müdahalemizi yapalım. Şöyle sağ omzumun üzerimize yan yatalım üzerine.
Bu arada Hakan Bey, siz lütfen uzanınız.
Başımız şöyle gelsin. Gel.
Ayhan Bey.
Çıkar eğer hemen çıkıyorsa.
Bel fıtığı, boyun fıtığı, diz ağrısı olan sevgili seyircilerimiz arıyorlar bizi. Size ulaşmak istiyorlar. Sosyal medya hesabınız var mı?
Tabii ki ulaşabilirler. Hem de biz onların tedavilerinde üstlenmiş oluruz bu vesileyle.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Valla birinin hayatına dokunabilirsek ne mutlu bize.
Tabii ki.
Hakan Kaymaz bütün sorularınızı cevaplayacak. Bel ağrısı, boyun ağrısı, bacak ağrısı, ne ağrınız varsa lütfen ulaşın.
Hemen ulaşsınlar. Kapı kapı dolaştım, hiçbir deva bulamadım diyenler özellikle gelsin ki burada farkını gösterelim. Daha büyük bir fark gösterelim.
Süper.
Buyurun gelin Ayhan Bey. Sağ omuzun üzerine yan yatacağız. Bana doğru dönün bir de. Bana doğru dönün. Dönün, dönün, dönün. Tamam, böyle kalalım. Peki. Peki. Evet, şimdi böyle bir manevra yapacağız.
Ama bunlar evde uygulanmaması gereken hareketler.
Koyalım başımızın altına.
Kesinlikle bir yakınınız, bir akrabanız, aile fertlerinden biri bu tür hareketleri görüp de evde tek başına uygulamamanız gerekir.
Serbest bırakın Ayhan Bey.
Çünkü bu iş için profesyonellik gerekiyor.
Kalkalım. Sırt üstü yatın.
Osteopat ve fizyoterapist olmak gerekiyor.
Aynen öyle. Şöyle omuzları birleştirelim. Şimdi bu yaptığımız işlem, beline bir manevra yaptık. Sırtına yapacağız. Sonra boynuna bakacağız. Bu aslında ilk bana geldiği zaman ilk yapacağı değerlendirme ve seansı olmuş oluyor Nur Hanım. Bir bakalım alt ekstremitenin durumu nasıl? Hangi tarafa vuruyordu bacaktaki uyuşma?
Sol.
Dizlerde var mı bir rahatsızlık?
Çok az.
Çok az. Peki. Bir bakalım dizin range'i nasıl? Burada bizim yaptığımız şey fonksiyonel biyomekanik değerlendirme. Türkçesi bu. İşin uzmanına gitmemizde her zaman fayda var. Buradaki değerlendirme testlerimizi, evet şu an diz değerlendirmesi. Evet, dize şöyle bir, şu dizi bir uzatalım Ayhan Bey. Serbest bırakın, kontrol bende olsun. Evet, buraya bir manevramızı yaptık. Belin durumuna bakalım şimdi. Evet. Bir de boyuna bakalım. Bana doğru gelin Ayhan Bey. Gelin, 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 gelin. Peki. Nur Hanım siz sorabilirsiniz. Ben hem uygulama yapıp hem cevap verebiliyorum.
Ben şimdi dikkatlice sizi izliyorum.
Evet.
Şöyle mesela bel fıtığıyla doktora gittim, her yere gittim.
Evet.
Hocam bir türlü bel fıtığım geçmedi diyenler size başvurabiliyor. Aynı şekilde boyun fıtığıyla da ilgili diz ağrılarıyla olanlar, diz ağrılarıyla mücadele edenler başvuruyor.
Evet.
Yalnız bir şey soracağım.
Evet.
Mesela bunlar sanki bana bu yaptıklarınız geçici bir tedaviymiş gibi geliyor. Hani bunun sürekliliği sağlanabiliyor mu? Çünkü ameliyatsız, ağrısız, acısız, sızısız bel fıtığını tedavi ediyor olmanız bence çok müthiş bir şey.
Evet. Tabii ki. Şimdi eğer yaptığınız iş sadece bilimsel olursa bilim olur. Eğer sanatla birleştirirseniz mucize oluyor ve bizim halkımız mucize istiyor aslında.
Mucize direkt kendi olarak yok ama eğer anatomi fizyoloji temeli kalkabilirsiniz Ayhan Bey. Anatomi fizyoloji temelini siz eğer hünerle birleştirirseniz mucize oluyor. Dolayısıyla biz bu hastalara ciddi fayda sağlıyoruz.
Hı hı.
Ciddi fayda görebilirler. İyileşme geçici mi, rahatlatıp mı gönderiyoruz? Hayır. Eğer problemin sebebine yönelik zaten bizim yaptığımız işlem de bu. Direkt eklemler, kemikler üzerinden direkt sebebi ortadan kaldırmaya yönelik yaptığımız uygulamalar. Dolayısıyla geçici değil, uzun bir süre korumuş oluyor hastayı.
Evet.
Yani kalıcı.
Ayhan Bey, sizi böyle alacağım. Şimdi Ayhan Bey 54 yaşında, bel ve kol ağrısıyla size başvuruyor.
Aynen.
Ağrıları çok. Biz yine sevgili Hakan Kaymaz'a kendisini teslim ediyoruz.
Evet.
Tıpkı Rasim Bey'de olduğu gibi. Rasim Bey geçen hafta nasıl geldi?
Şimdi hemen farkını da soralım. İlk müdahaleyi yaptık çünkü.
Var mıdır hemen fark?
Boynum çok iyi.
Boyun hareketleri, tutulmaları.
Bir dakika, bir saniye, bir dakika hocam. Siz buraya geldiğinizde boynunuz ağrıyordu.
Evet.
Evet, boynum, belim. <clears throat> Boynum çok rahat şu anda.
Şu anda bu hareket rahatlama oldu mu? Bu kadar kısa sürede.
Evet, evet.
Hemen etkisini gösteriyor. Milisaniyede etkisini gösteriyor. Yeter ki bilimsel bu işin anatomi, fizyoloji temelli.
Hocam nasıl oluyor böyle bir şey?
Sanırım sıkışma ortadan kalktı.
Ne hissediyordunuz ve şimdi ne hissediyorsunuz?
Ya o sıkışmayı bir şekilde hissediyorsunuz. O kıtlatma hareketiyle
Hocam bir
Aynen öyle.
rahatladım.
gün ben de yatacağım şuraya.
Tabii ki, tabii ki memnuniyetle.
<laughs> Gerçek nasıl oluyor?
Sizin de öncesi ve sonrası diye yaparız. Neden olmasın?
Gerçekten ben de lütfen öncesi ve sonrası yapalım.
Yapalım.
Peki mesela sosyal medya sorularımız var. Hocam bel fıtığı testi kondu. Cihazlı fizik tedaviye gittim, ağrım arttı. Neden olabilir diye soruyorlar.
Şimdi şöyle Nur Hanım, biz genelde hani hastanın ilk gittiği yer Ayhan Bey'de de durum aynı. Direkt hocaya gidiyoruz ve MR'a giriyoruz. Ondan sonra aslında öncelikle fonksiyonel muayenenin yapılması gerekiyor. O hastaya işte fizik tedavi yaptığımızda fayda mı olacak, yararsız mı olacak? Bunların değerlendirilmesi gerekiyor. Ayrımcı diagnostikte bu incelenmediği zaman hasta faydadan çok zarar sağlayabiliyor. Dolayısıyla orada yolunda gitmeyen bir şey var. Herkese iyi gelir diye bir şey yok. Tıpkı yüzmede olduğu gibi, tıpkı pilateste olduğu gibi, tıpkı başka yöntemlerde işte olduğu gibi herkese iyi gelmiyor. Hastanın iyi seçilmesi lazım.
Peki diz kireçlenmesi ileri yaşta ve kilo varsa ne yapması gerekiyor?
Şimdi disk
Sizde fayda sağlar mı yoksa başka bir branşa mı gitmeli?
güzel. Şöyle disk kireçlenmesine bizim yaptığımız yöntemler eklem arası hareketli artırarak ve oradaki sıvıyı artırma metotlarıyla oraya faydamız dokunabiliyor. Tabii ki sizin söylediğiniz gibi kilosunu tedavinin içine entegre etmemiz gerekiyor. İşte yeme şeklini, yatış şeklini, yatağını, yorganını, işte bütün işte yastığını, her şeyi kontrol edebildiğimiz adının holistik yani bütüncül olmasının sebebi de bu aslında. Etkisinin yüksek olmasının sebebi de bu aslında. Yani bunun içinde bir işte bir sihir, bir büyü, bir mucize yok aslında. Mucizevi etkileri olmasının sebebi bu kadar bütüncül, kapsayıcı olması.
Peki seyircilerimiz şunu soruyor. Yine dizime her şeyi yaptırdım.
Bütün o uygulamalar var ya, çok seyircimiz yazmış mesela.
Evet.
Ozon terapi, kök hücre, horozibiyi, glutatyon.
Glutatyon.
Oo, neler yaptırmışsınız. Hepsini yaptırdım, fayda etmedi, ne yapmam gerekir diye soranlar var.
Şimdi şöyle ne için yaptırmış?
Dizler için.
Dizler için. Şimdi dizlerde özellikle diz eklemimiz hassas bir eklemdir. Kalçada negatif basıncı yüksek bir eklemdir. Dolayısıyla bütün ağrılarımız dizde gözükür. Dizin bir de bel üzerinden de incelenmesi gerekiyor. Yani iki üst, iki alt segmentine bakılması gerekiyor. Dolayısıyla burada en önce yapılması gereken mekanik değerlendirme ve gerekiyorsa mekanik düzeltme olması gerekiyor. Daha sonra eğer gerekiyorsa yine diğer şeylere, işte horozibi vesaire, onlar zaten hurafe, oralara hiç girmeyelim. Onlar zaten işte alabalığı kestim, ikiye böldüm, üstüne koydum, bel fıtığım iyileşti, bunlar tamamen hurafe.
Horozibi de mi hurafe?
Tabii tabii, hepsi hurafe. Yani bilimsel olmayan her şey hurafedir. Bizim yaptığımız yöntemde de ligamentlerin, kasların ve dizin kemiklerinin ne durumda olduğunu tespit edip ona göre bir sebebini ortadan kaldırmaya yönelik müdahale ediyoruz ve ciddi fayda sağlamış oluyoruz.
Peki hocam, hepimizde var fibromiyalji ağrılarla güne başlıyoruz ya.
Evet.
Bununla beraber hem bel fıtığım var hem fibromiyaljim var. Nurcum ne olur bak Allah rızası için hocama sor demiş. Sormaz mıyım? Bana böyle şeyler söylemeyin. Gördüğüm an soruları okuyorum valla. Eğer ben yetişemezsem siz Hakan Bey'e ulaşın. Söz verdi yardımcı olacağını.
Tabii ki. Tabii ki.
Bütün sorularınızı cevaplayacağına.
Ben söylediğimi yaparım, yaptığımı söylerim Nur Hanım.
Çok tatlısınız.
Öğrencilerim beni böyle bilirdi.
Çok teşekkür ederim.
O şekilde.
Hakan Kaymaz değil mi?
Evet.
Instagram'dan siz de ulaşın. Ne yapmak gerekir bunun için? Bel fıtığı ve fibromiyalji ağrıları için.
Evet. Şimdi şöyle Nur Hanım, genelde bizim manuel tedavi olarak söylediğimizde bölgesel uygulamalar yapılıyor. Bölgesel uygulama yapıldığı zaman az önceki bir tane sorunuzda sordunuz, rahatlatıyor muyuz yoksa çözüyor muyuz? Rahatlatma eğer hedefimizse bölgesel bir uygulama, yani oraya bir şey yapmamız yetiyor. Bel fıtığı var, fibromiyaljisi var, bütün omurgayı değerlendirmemiz gerekiyor. Kürek kemiklerini, bel, sırt, boyun, bütün bunları, kafa iskeletinin harmonisine bakmamız gerekiyor. Leğen kemikleri, bütün bu segmentleri değerlendirip ona göre ikisini birden seansa alabiliyoruz. Yani onun için ayrı bir tedavi, bunun için ayrı bir tedavi diye bir yöntem olmaması lazım.
Yani dizinize, belinize çok şey uyguladınız. Ameliyat oldunuz, hala ağrılarınız geçmiyor. Bir de Hakan hocama danışın. Çünkü holistik bir yaklaşımla sizi ağrılardan kurtaracağını dair elinden geldiği sürece yapabileceğine söz veriyor.
Evet. Tabii ki yapabileceğimizin en iyisi, aynen öyle.
Şimdi ben Ayhan Bey'i süresiz olarak ağrılardan kurtarmanızı rica ediyorum.
Tabii ki.
Ayhan Bey'i size teslim ediyorum.
Tabii ki.
Hayatta Her Şey Var'ın gönüllü seyircilerinden. Bakalım Ayhan Bey bir sonraki haftaya geldiğinde tıpkı Rasim Bey gibi sağlığına hangi aşamalardan geçip kavuşacak?
Katkıları almış olalım. Evet.
Hakan Bey çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Hakan Kaymaz Pençesi.
Pençe.
Bu ne oluyor?
O geçen haftadan beri bunu konuşuyoruz biz, biliyor musunuz?
Bu pençeyi ben bu şekilde taktığım zaman release tekniğimiz var. İngilizcesi gevşetme tekniği. Bu benim kendimin türettiği bir model olmuş oluyor.
Şuralarımız ağrıyorsa hani o pençe.
Aynen öyle. Oralarımız ağrıyorsa işte.
Hepimiz ihtiyacı var vallahi. Kütür kütür yapmak istiyoruz ya böyle.
Evet.
Peki mesela torunu çıkarsak sırtımıza çiğnetsek oluyor mu hocam?
Aman sakın ola ki onları yapmayalım. Söylediğiniz de iyi oldu. Şimdi biz horoz ibi vesaire bu tarz hurafeleri söyledik. Çiğnetme vesaire olmaz. Hele ki ileri yaştaysa, osteoporozu varsa, işte kemik erimesi varsa torunuyla sırtını çiğnettiğinde kemiği kırılabilir. Akciğer zarı, plevrası delinebilir ve çok ciddi problemler yaşayabilir. Ölümcül olabilir. O yüzden hocasına direkt gideceğiz. Direkt hocasına gideceğiz.
Peki Hakan Kaymaz'a gideceğiz. <laughs> Peki.
Tabii ki memnuniyetle.
Ayhan Bey, acil şifalar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hakan hocama teslim ediyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere diyorum.
Tabii ki
Peki.
Çok teşekkür ediyorum size.
emanetimizdir. Ben teşekkür ederim.
Hakan Bey söz verdiniz.
Hoşça kalın.
Tabii ki.
Seyircilerim tek tek yazacaklar size.
Lütfen, lütfen hepsine tek tek.
Hepsi Nur Viral seyircileri. Bakın benim seyircilerim çok kıymetlidir.
Başımın üzerinde yerleri var. Hiç merak etmesinler.
Çok teşekkür ederim.
Ben söylediğimi yaparım, yaptığımı söylerim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.